Bir şekilde Kerem abi Aneta teyzeyi acayip sevdi.
Kerem bu. Eğlenecek bir şey bulduysa.
<laughs> Orası öyle.
Gel Jale gel gel gel. Hemen bak şuradaki şeyleri topla Jale şuralardan çık. Hemen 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 topla onları. Sultan sen de yatağın içine gir, ben şuraları açıp havalandıracağım.
Aman diyeyim, idare et. Sakin ol.
Tamam. Ben sınırlarını çok zorladım. <laughs>
Hadi kızım yatağın içine gir. Bak açtım her tarafı.
Anneciğim ben gittim.
Tamam.
Altan abiye selam söyle.
Söylerim.
Hadi Jale kaldır şunları. Yatağın içine gir.
Baba.
Oğlum. Aziz.
Almanya'dayken akşamları senin eve gelmeni Fırat'la ben de dört gözle beklerdik. Elinde içi karamel dolgulu çikolatalarla gelirdin hani.
Evet. Annen de bir oturuşta yemeyeyim diye nereye saklayacağını şaşırdı o çikolataları.
Evet. Ama biz ne yapıp edip yerini bulur, sonuna kadar da yerdik. Ne huzurlu günlermiş.
Ya. Çok güzeldi.
Baba,
Efendim oğlum.
huzurumuzu ne uğruna sattın?
Kerem'in hayatı uğruna.
Baba. Kerem'i niye sakladın peki?
Dedesi yani Bülent Bey onu bulup öldürmesin diye.
Nasıl yani? Peki bu zamana kadar nasıl bulamadı?
Çünkü öldürdüğünü düşündü. Kerem zannettiği çocuk.
Gülten ablanın oğluydu.
Evet.
O kaza aslında kaza değildi.
Sen o kazadan mucize eseri kurtuldun ama Gülten'in oğlu.
Ah.
Her şey çok karışık Aziz.
Ve sen her şeye rağmen o adamla çalışmaya devam ettin. Peki bu adam niye kendi torununu öldürmek istedi?
Alice'in, yani Nazlı'nın kocası Mehmet, Bülent Bey'le bana çok büyük bir tuzak kurdu. Ve biz de bunu öğrendik.
Peki Bülent kızı olduğunu bilmiyor mu?
Mehmet'in karısının kendi kızı olduğunu bilmiyordu. Alice anne babasından kurtulmak için Almanya'ya kaçtı. Ben de onun kaçmasına yardımcı oldum. Onu sakladım, korudum. Sonra Nazlı olarak hayatına devam etti. Mehmet'le evlendi. Bir zaman sonra da annesiyle barıştı ama babasından nefret ediyordu. Ondan korkuyordu.
Ben hala neden Alice'i öldürdüğünü anlamıyorum.
Mecbur kaldım oğlum. Mecbur kaldım.
Baba, Alice'i öldürdüğün için ki ben bu cinayete şahit olmasaydım, bunlarla tekrar yüzleşmek zorunda kalmayacaktın. Kerem bunu deşmeyecekti. O zaman da her şey saklı kalacaktı. Kerem'i kurtarmak istedin. Kurtardın da. Ama Gülten ablanın oğlunu Bülent'e Kerem diye yutturdun. Sen nasıl bir adamsın? Gülten abla.
Aha, Gülten.
Gülten abla.
Gülten.
Gülten abla. Gülten abla kendine gel.